Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'la sizlerle birlikteyiz. Kanalın ikinci videosuna hoş geldiniz. Woo! Diyoruz ve başlıyoruz. Emz var şurada, bir şu Emz'i alalım. Yanımda kuzenim var bu arada. Merhaba de Amine.
Merhaba. Hoş geldiniz. Bugün video çektik.
İşte gördüğünüz gibi. Herkesi öldüreceğim bugün. Yargı baba geri döndü maşallah. 7000 kupada olduğuma bakmayın arkadaşlar. Ana hesabımı kaybettim. Birkaç yıl oldu aslında kaybedeli. O yüzden ikinci hesabımda 8000 kupa yaptım. Hop. Bu da gitti. Hop. Şunu da şöyle bir tane. O 4500 vurdu. Bayağı iyi vurdu ya. Hop. Oy, taktiğe bak be. Şu an çok iyiyiz. Bayağı kazanıyoruz. Burada mısın 8-bit? Buradasın. Buradaymış. Warrior. 22. Hop. Gitti. Amine fazla konuşmuyor arkadaşlar. Şu an bir tane kademe ilerleriz inşallah diyorum. Ah be. O zaman hadi bir elde Emz'le atalım. Bugün bu karakterleri 5 rütbe yapıp bırakacağım. Yarın ikinci video gelecek. O daha uzun olacak. Daha uzun olan video istiyorsanız like atın. Bol bol like atarsanız ben sevinirim. Çünkü kanalı yeni bir kanal değil aslında. Eski kanal ama yani yeniden oyun kanalı olarak başlattım. Böyle olunca da like sayım, abone sayım falan az oldu. Evet, Poppy Playtime Chapter 2 alacağım yakında. Onu oynayacağız. Onun ilk neden Chapter 1'i almadım? Canım istemedi. Chapter 2 daha iyi geldi bana. Daha iyi oyun çünkü.
Onu yükleyecektin ya.
Yani bir hafta sonra onun da videosu gelecek. Neden bir hafta? Şu an <laughs> alamam. O kadar durumum yok.
Durumum bir hafta sonra yerine gelir büyük ihtimal. O yüzden bir hafta dedim. Bir hafta sonra ki o Poppy Playtime'ın güzel videosunu görmek istiyorsanız like atabilirsiniz. Like atmayı neden istiyorum? Çok uzattım. Her neyse ya. Devam edelim maçlarımıza. Evet. Albayraf'la bir maç yaptıktan sonra kutumuz geliyor. Kutumuzdan bir şey gelirse çok iyi olur. Bu arada 12 tane mega kutu teklifini aldım bugün. İçinden Albayraf çıktı. O yüzden düşük. Emzi de yeni aldım. 8100 kupa olduğuma bakmayın. Hiç oynamadım Emz'le. 413 efsanevi çıkarma şansımız. Efsanevi beklemiyorum ama ya. Evet. Albayraf'la devam edelim o zaman. Değil mi Amineciğim? Düşük kupa olduğundan her maçta birinci oluyorsunuz falan değil mi? Diyorlar olmuştur kesin. Yani abicim düşük kupa olmasa da yenerim. Albayraf'ı ben ikinci hesabımda, ana hesabımda maxlayıp 20 rütbe yapmıştım. Diğer hesabımda bayağı 20 rütbe vardı. Hatta 22 rütbe vardı da. Yani. Ana hesap gitti be. 16.000 kupa aramızdan ayrıldı. Yarısını <laughs> getirdim ama 16.000'in yarısı 8.000 olduğundan yarısına getirdim kupaların. Yani yarısını topladım diyebiliriz. Bu da işime gelir ki benim valla. Yani boşu boşuna kaçmasın, her türlü ölecekti. Evet. Şu an geldik. Ve son adam oluyoruz ya. Sinir oluyorum ya. Heh, ortadaymış. Hiç sinir olmaya gerek yokmuş. Abi sen mi sektirirsin, ben mi sektiririm? Kim daha iyi sektiriyor? Albayraf. <laughs> Değil, o daha iyi sektiriyor ama adam oynamasını bilmiyor. Kutumuz geldi. Açalım kutumuzu, ne geliyor? 24 şey Bonnie'yi yükseltiyoruz. Yes. 5 seviye Bonnie oldu. Evet, sadece Emz ve Albayraf kaldı. 5 seviye. Bir de Frank mi vardı ya? 8-bit Frank. O bayağı kalmış ya.
6 dakika oldu. Artık hızlı maçlara geçeyim, uzatmayayım ben. Vallahi çok ses geliyor. Bebek var. Konuşuyorlar bir teyzemler. O Poppy Playtime videoları daha sessiz ortamda olacak bu arada. Hop. Bir can daha düş. Oha. Hem yük hem güçlendirici. Güçlendirici. Neden ultiyi oraya attım? Güçlendiriciyi almak için. Güçlendiriciyi niye aldım? Daha çok vurayım diye. Çünkü bak fight'e girdim burada mesela. Yani bayağı fight yapınca güçlendiriciye ihtiyaç oluyor. Ulti ile adama tek atacak gibi atacağım gibi duruyor. Tek vuruşta da tek atabilirim. Adamın canına bağlı. O Rosa falan çıkarsa iki vuruş bir de ultiyle öldürürüm. Rahat. Rahat öldürürüm bu arada. Aha. Kaçlık Rosa lan? Oo. O zaman al şöyle bir ulti. Hop. Oo, gazdan öldürdüm. Ulti de ittirdi onu. Albay Rafımız 5 rütbe. Allah. O kadar da iyi bir başarı değil aslında ya. Az önce video çektim ve sildim. Çok abarttılar. O yüzden. Evet, şu an.
Slime yapalım mı?
Şu an videomuzun yavaş yavaş son maçına girdik.
Bir tane mi? Bir tane mi kaldı?
Evet. Kardeşim de meraklı. Tabii kuzenim Amine slime yapalım istiyor. Slime yapacağız dedik onunla. 80 canla kurtardım. Sus. Seni susturayım, gel. Gel susturayım seni. Stu'yu alacağım. Ama Stu'yu almam için like atmanız lazım. <laughs> Like atınca artık ne yaparım? 2 saatlik canlı yayın falan mı yaparım? Bilinmez yani. Abi adamlar nerede? Aha. Poco. Hop. Şu marshmallow'u sıkıştırdım. Oy. Sen nasıl kurtuldun? Kurtuluş yok. Işınla. Ay bin canım gitti ya. Hadi birincilik. Birincilik. Son maçı bitirelim. Aha. Alex. Neredesin? Altılık.
Bir ay.
Hop. Oy, birincilik. Evet.
Kazandın mı?
<laughs> Evet. Amin. Evet, bugünkü videomuz böyle oldu. 8098 kupaya kadar çıktık. Brawl Pass'imiz fullendi. O zaman sevgili arkadaşlar, bay bay.